Kahve. Hayır, öyle kahve içilmez. Fincanı tutacaksın, içeceksin.
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun deyince ne diyecektik? <laughs> Hadi iç kahveni iç, tamam. Nereye bakıyorsun? Denize mi bakıyorsun? Deniz mi var orada? Başka ne var orada? Bulutlar. Bulutlar da var. Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne var orada? Hı? Denize mi bakayım?
Evet.
Evet. Çok yağmur yağmış değil mi? Bulanmış deniz. Hadi iç kahveni. Kahvemi de el koydun. Güzel mi? Güzel değil mi?
Güzel. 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 Güzel.
Öyle olmaz ama. Güzelce manzaraya karşı iç kahveni. Güzelce bakarak iç. Keyif alarak iç, tamam mı? Hasta olmuş benim oğlum.
Ne var orada? Orayı açmak yok. Hayır. Orayı kapatalım. Ama sen şu an yaramazlık yapıyorsun. Ne var orada? Sepet boş.
Bak.
Evet, boş. Hadi yerine koy onu.
Ne?
Yerine koy onu.
Bak.
Yerine koy aşkım. Hı?
Gitti.
Ne var orada?
Bak.
Ne var?
İtati.
Hiçbir şey yok orada.
Bak. Bak.
Bakayım.
Anne bak, ben mi gittim?
Ne o?
Ben mi?
Ne o?
Ben mi bu?
Şimdi parmağını pis yaptın. Kahveyi nasıl içeceksin?
Ben mi bu? Ben mi?
Mavi mi?
Evet. Ne? Ben mi? Ben mi gittim? Bak, ne gittim?
Ne yaptın?
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Mor. Anne ben gittim.
Mor.
Mor.
Evet.
Anne. Anne çekici gittim.
Ne o?
Çekici.
Hmm. Tamam.
Birisi.
Kafa da gitti. <laughs> Acıdı mı?
Annesi.
Tamam.
Anne bak.
Sen benim farlarımı mı buldun orada? İnanmıyorum. Atlas. Kapat onu.
Bak.
Ne o?
Gece.
Hayır, kapat onu. Bana ver onları, tamam. Sen zulamı bulmuşsun benim ama.
Bak, bak. Mor hito.
Mor.
Evet.